Kalbim
Hayırdır Gül Ağam?
vurdu.
Keyfin yerinde. İşler yolunda galiba.
Açma şu şom ağzını. Nazar değdireceksin. Kalbimde sen, yüreğimde kalbim, yüreğim, kalbim bana. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Kimsiniz ya? Ne oldu? Nereye? Nereye? Ne yapıyorsunuz? Bırak, bırakın ya beni. Ya! Şeker ağa! Şeker ağa yardım et! Aa!
Ağam beni mutfaktan beklerler.
Ya başlatma bana! Ya delirdiniz mi? Ne yapıyorsunuz siz?
Bitlenmişsin Gül Ağa. Bitlerin kırılmadan bırakmayız seni. Sonra tüm hareme yayılır maazallah.
Aa! Ya kaynar bu su! Buruşacağım ben. Aa! Ya anam! Ya haşlandım ya ben. Ya, o mu? Ya ne yapıyorsun? Ay. Şeker ha? Oh. Kimse yok mu ya? Allah Allah. Nerede benim kıyafetlerim? La havle. Allah rızası için bir bakan yok mu? Kimse yok mu? Ben ne yapacağım ya böyle Adem vaziyetinde? Altımda iç don da yok. Bomboş yani. Zaten boş. Oldu sana bomboş. Kimse yok mu? Ben böyle dışarı çıkamam. Şeker o.
Pist. Kızlar. Gelin gelin. Gülmeyin, vallahi sıkarım ümüğünüzü.
Bu ne hal Gül ağam?
Hamamda yıkanıyordum. İblis kıyafetlerimi çaldı. Şöyle etrafıma dolanın da odama kadar gideyim. Hadi. Gelin. Yürüyün. Yapma. Kızım yapma diyorum. Kızım yapma, altın boş.
Ne oluyor burada?
Allah'ım bittim ben.
Ne yapıyorsunuz siz? Hadi içeri girin. Hadi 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 hadi. Oh, destur bismillah, destur bismillah.
Oh.
Olmaz olmaz, zar tuttun yine. At. Olmaz. Al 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 al.
Hayda. Oh.
Oo! Bu ne hal böyle Adem oğlu Adem? Cennetten mi kovuldun böyle çıplak dolaşıyorsun? Hı?
Alacağın olsun Sümbül Ağa. Senin yüzünden bütün hareme rezil oldum.
Şeker ağa bitlendiğini söyledi. Ben de kıyafetlerini yaktım.
Ney?
Yok ya, vallahi ben öyle bir şey söylemedim.
Sen sus. Senin o göbeğini ortadan ikiye yaracağım ben senin. Aa, doğruymuş. Vallahi Valide Sultanıma şikayet edeceğim sizi.
Böyle git de kelleni alsın. Git.
Ne istiyorsun benden?
Ya. Uslu duracaksın. Haddini bileceksin. Lafımdan da çıkmayacaksın.
Bana da bulaşmasın.
Şeker ağaya da bulaşmak yok.
Bana karşı ittifak ha. Öyle olsun. Sensin. O da sensin. Aa, aynı sen. Aynı baba.